Evet arkadaşlar, Martı denemesinin sorularını cevaplayacağız. Şimdi birinci soruya baktığımızda Milli Mücadele'nin hazırlık döneminde yayımlanan Amasya Genelgesi'nin maddelerinde bazıları şunlardır demiş. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milletin bağımsızlığı yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğun gereğini yerine getirmemektedir. Milletin içinde bulunduğu durumu dünyaya duyurmak için her türlü baskıdan uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır. Şimdi Amasya Genelgesi'nin maddelerinden yola çıkarak hangisine ulaşılamaz denilmiş arkadaşlar. Burada baktığımızda arkadaşlar bir gerekçe neden belirtilmiş. Halka mal etme milli mücadeleyi söylenmiş. Osmanlı hükümeti ulusun çıkarlarını gözetmemiştir. Evet arkadaşlar. Bunların hepsi söylenmiş ama burada ulusun egemenlik anlayışı, yani halkın yönetimde olma anlayışı burada ilk kez ya da burada bahsedilmemiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam edelim ikinci soruya geldiğimizde. İkinci soruda paragrafta verilen bilgiler dikkate alındığında hangisine ulaşılabilir denilmiş arkadaşlar. Buraya paragrafa baktığımızda 30 Ekim 1918 tarihinde İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmadan sonra İtilaf Devletleri Anadolu'yu işgal etmeye başlamıştır. Bunun üzerine Türk halkı işgallerin başlaması ve İstanbul hükümetinin duruma kayıtsız kalması üzerine kendi başının çaresine bakma yolunu tercih etmiştir. İşgaller ve azınlıkların zararlı faaliyetleri karşısında önce bölgesel direniş, yani Kuvayi Milliye biliyorsunuz, cemiyetleri daha sonra Kuvayi Milliye birliklerini oluşturmuşlardır demiş arkadaşlar. Burada Türk halkı Anadolu'nun işgal edilmesine karşı bazı tedbirler almıştır. Evet, burada gördüğünüz gibi. İstanbul hükümeti Anadolu'nun işgali edilmesine sessiz kalmıştır. Evet, kayıtsız kalmıştır. Şurada gördüğünüz gibi. İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumak istemiştir. Hayır arkadaşlar, kesinlikle böyle bir şey söz konusu dahi değildir. Üçüncü sorumuz ünitemiz haricinde değil. 4 öyle. 5 de öyle arkadaşlar. Altıncı soruya geldiğimizde paragrafta verilen bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz denilmiş. Paragrafa baktığımızda Yunan orduları İnönü'deki saldırılarında Türklerin azim ve iradesini aşamamış. Bunun üzerine İtilaf Devletlerince Londra Konferansı düzenlenmişti. Londra Konferansı Sevr Antlaşması'nı kabul ettiremeyen İngilizler konferansa uzak tutarak Yunan ordusuna yeni bir taarruz hazırladığı için zaman kazandırdılar. Ardından da Anadolu'nun direncini kırmak için Yunan orduları birkaç koldan harekete geçtiler. Ancak İngilizlerin desteğiyle hareket eden Yunanlılar İnönü'deki ikinci kez aynı sarsılmaz irade ve inançla karşılaştılar. İlerleyemeyen Yunan kuvvetleri geri çekilmek zorunda kaldılar. Yunan ordusunu takip eden Türk kuvvetleri düşmana önemli kayıplar verdirdi. Türk ordusunun direncini ve milletin inancını gören İtalyan kuvvetleri 2. İnönü zaferinden sonra Anadolu'dan çekilmeye başladılar. Paragrafa baktığımızda hangisinin ulaşılamaz denilmiş arkadaşlar. Şimdi bu paragrafta düzenli ordu Batı cephesindeki ilk zaferini 1. İnönü Savaşı'nda Yunan birliklerine almıştır. Arkadaşlar bakın, evet bu doğru. Ama burada paragrafın içeriğine baktığımızda bu paragrafta böyle bir açıklamadan bahsetmiyor. Yalnızca paragrafa baktığınızda diyor arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geldiğimizde arkadaşlar. Şimdi 7. sorumuz da ilkelerle alakalı. O da ünitemizde yer almıyor. 8. soruya geldiğimizde sevgili gençler. 8. sorumuzda Mustafa Kemal'in hayatıyla ilgili bir soru bu. 8. sorumuzda çocukluğuma dair hatırladığım ilk şey mektebe gitme meselesine dairdir. Bundan dolayı annem ve babam arasında bazen tartışma yaşanırdı. Annem mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Babam ise o dönemlerde yeni açılan Şemsi Efendi İlkokulu'na devam etmemi ve yeni yöntem üzerine okumamı istiyordu. Babam nihayet okul meselesini mahirane bir şekilde çözdü. Yani daha sonra bir alternatif bulunabilecek şekilde. Evvela alışılagelen merasimle mahalle mektebine başladım. Bu suretle annemin gönlü yapılmış oldu. Birkaç gün sonra da mahalle mektebinden çıktım. Şemsi Efendi İlkokulu'na kaydoldum. Az zaman sonra da babam vefat etti. Bu arkadaşlar metinden yola çıkarak hangisi söylenemez denilmiş burada bize. Şimdi sevgili gençler, Mustafa Kemal'in eğitim hayatının Selanik'te başladığı, burada bir il olarak, yer olarak bize bir şey vermiş mi? Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bu paragrafa baktığımızda hayır. Yani sevgili gençler, burada sizin dikkat etmeniz gereken şeyler içerisinde metinde anlatılan, paragrafta söylenilen dediği kısımları lütfen ama lütfen iyi irdeleyin. Arkadaşlar burada Mustafa Kemal'in eğitim konusunda anne ve babasıyla fikir ayrılığı olduğunu, evet, babasının yenilikçi bir yapısının olduğunu ki Şemsi Efendi bir özel okuldur. Mustafa Kemal de bir özel okul öğrencisidir arkadaşlar bu arada. Osmanlı Devleti'nde eğitim alanında birliğin olmadığı, evet, mahalle mekteplerinin müfredatları, Fransız okullarının varlığı, Özel ilkokulların varlığı gibi birden farklı arkadaşlar eğitim kurumu bulunmakta ve bunlarda bir birlik bulunmamaktadır. Bu paragrafta da o zaten anlatılmıştır arkadaşlar. Devam edelim 9. soruya geldiğimizde Tekalif-i Milli emirleriyle toplanan araç gereçlerin ulaştırılması gereken yere nasıl taşındığı ile ilgili olarak Cevat Kerim şunları anlatıyor. Kadın ve çocuklar araç ve gereçleri kağnılara yükleyerek taşıyorlardı. Durumu teftişe çıktı. Bacılar, erkekleriniz dururken siz neden geldiniz? Bu zahmetlere, zorluklara dayanamazsınız derken kadının biri, Komutan bey, erkeklerimiz askerdedir. Emrinizi duyunca biz geldik. Vatanın kurtulacağı bugün de bize bu kadar iş düşmesin mi? Diye cevap verdi. Aralarında bir kısmı çocuğunu geride bırakmış, bir kısmı sırtını alarak gelmişti. Fatma bacı sırtında mermi taşırken Elif bacı menzile varmak, kimseden geri kalmamak için sarı öküzünü getiriyordu. Bu bilgilerden hareketle milli mücadele dönemiyle ilgili olarak topyekün mücadele edilmiştir. Kesinlikle arkadaşlar milli mücadelede tüm ulus 7'den 70'e milli mücadele için fedakarca davranmıştır. Orduya destek sağlanmıştır. Evet arkadaşlar, bu iki maddemiz bulunuyor. Türk kadınları büyük fedakarlıklarda bulunmuştur. Evet arkadaşlar, bu üç yargımız da doğrudur bu paragraf açısından. Arkadaşlar 10. sorumuz müfredat dışı bir sorudur. Bilginiz olsun. Evet, gelelim arkadaşlar şimdi alternatif sorularımıza. Şimdi burada 3. soru yerine Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'ndaki liderliğinin işaretleri olarak kabul edilebilir demiş arkadaşlar. Burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin kurması, lider olarak bir cemiyet kurması, Trablusgarp'taki halk direnişini örgütlemesi, evet arkadaşlar, Selanik'teki askeri rüştiyesinde öğretmeni tarafından Kemal isim verilmesi. Bu kişilik olarak ama bunların ikisi liderlik olarak arkadaşlar önemli etkenler. Devam edelim. Mustafa Kemal'in Sofya'da askeri ateşeliği görevini yaptığı sırada katıldığı faaliyetlerden hangisi onun milliyetçi kişiliğini gösterir? Arkadaşlar burada Türklerin oturduğu bölgelere gidip gözlemlerde bulunması, Türk halkının sıkıntılarına karşı parmak basması, bu konulara gözlemlerde bulunması onun milliyetçi fikrini ortaya çıkarır. Devam edelim 5. sorunun alternatifine geldiğimizde. Selanik'te çeşitli dinlerden ve milletlerden insanların bir arada yaşıyordu. Bu bilgiye göre Selanik şehri için hangisi söylenebilir demiş arkadaşlar. Sevgili gençler, burada din ve millet farklı kültürel unsurları bir arada barınan gruplar olduğu için kültürel çeşitliliğin bulunması burada A şıkkı yani arkadaşlar doğru cevabımız.
Gelelim arkadaşlar 7. soruya. 7. soruda Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesi'nde çok başarılı bir eğitim hayatı geçirdi. Arkadaşları arasında zekası ile kısa sürede kendini gösterdi. Okulda başarılı öğrencilere verilen sınıf çavuşluğu ve müzakerecilik gibi görevlerin üzerinde başarılı bir şekilde geldi demiş. Arkadaşlar şimdi bu sorumuzda Mustafa Kemal ile ilgili olarak hangisi söylenebilir denilmiş. Görev bilincinin var olması kesinlikle arkadaşlar burada söz konusu. Özgüveni artmıştır demiş. Başarısından dolayı sınıf atladı. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey söz konusu değil. Yani o sınıfta başarılı bir şekilde olduğu, sınıf çavuşu olduğu, müzakerecilik gibi görevlerinin bulunduğundan bahsediyor. Tabii ki de zekası ile ilgili önemli bir kişilik olmasında etkili olması olduğunu söyleyebiliriz. Ama yani burada sınıf atladığı ile ilgili herhangi bir husus bize söylenmemiş sevgili gençler. Onun için 1 ve 2 Ceyhan seçeneği olacak arkadaşlar. Gelelim 10. soru yerine alternatif sorumuz. Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinin hangisi üzerinde durulmuştur dediği. Sevgili gençler, Mustafa Kemal İstanbul'dan döndüğünde Boğaz'a demir atan İtilaf Devletleri'nin donanmalarını görmüş ve geldikleri gibi giderler sözünü söylemiştir. Milletin İtilaf Devletleri'ne karşı koyduğu şanlı mücadelenin ardından Kurtuluş Savaşı kazanılmış. Böylece Osmanlı Devleti'nin Anadolu'daki toprakları üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuştur. Nitekim İtilaf Devletleri geldikleri gibi gitmiş. Böylece Mustafa Kemal bir kez daha haklı çıkmıştır. Sevgili gençler, burada Mustafa Kemal'in ileri görüşlülüğü, onların gideceğini görmesi ileri görüşlülüğü özelliğini bizlere gösteriyor. Sevgili gençler, Martı yayınlarının denemesini cevapladık. Ben Amerikan Kültür Kolejleri Sosyal Bilgiler Öğretmeni Çağlar Okur olarak bu soruları sizlere cevapladım. Bir dahaki denemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.